Park güzel olmuş ama değil mi?
Mahallemizin yıllardır bir sorunu olan kilit taş problemi vardı. Sağ olsunlar başta Avni Başkanım ve ekip olmak üzere otuz bin, otuz iki bin metrekarelik bir taş yardımıyla mahallemizin taş sorunu neredeyse kökten bitti. Ve ayrıca bu şu an görmüş olduğunuz park alanı çok çukur ve basık bir durumdaydı. Çamur, toz, toprak birikiyordu. Onun da kaldırımı yapıldı. Yükseltildi yerler gözüktüğü gibi. O sorunu açtık. Bütün çalışanlara ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Önceden e, mahallemiz çamur, geçilmiyordu. Yani bayağı bir zor durumdaydık. Sağ olsun belediyemiz, başkanımız ve Pamukkale Belediye Başkanımız adına yani mahallemiz, sokaklarımız çok güzel oldu. Çamurdan kurtulduk. Yani çok mutluyuz. Yapılan hizmet, hizmetlerden dolayı da Pamukkale Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz.
Yani bizlerin yapamadığını şimdiki başkanlarımız yaptı. Hepsine Allah razı olsun.
Şu anda hizmetler çok güzel.
Nasıl nasıl bir değişim oldu Uzunpınar mahallemizde?
Ee, tabii Uzunpınar altyapı, üst yapı, yani kanalizasyonuyla çok güzel oldu.
Vallahi şu anda iyi. Şu anda memnunuz. Yani yolumuz eskisinden bakınca çok güzel. Şimdi eskiden biz burada tozdan topraktan karışamıyoruz. Çamur. Ama şimdi ne güzel maşallah. Bu her yerde bulunmaz bu şey.
Şimdi.
Vallahi ne olsun, daha güzel olması daha iyi. Şimdi gerçekten çok güzel. Eskisinden biz burada mahvoluyorduk ya. Toz toprak görüyorum. Yer, yağmur, çamur. Şu anda iyi.